Attila, Muncuk Han'ın oğlu olarak 395 yılında dünyaya gelmiştir. İsminin kökeni konusunda muhtelif görüşler olsa da en bilinen görüşe göre Volga Nehri'nin eski adı olan Atıl, İtil kelimelerinden türetilmiştir. İsmi aslen Attila olsa da ülkemizde yaygın olarak Atilla şeklinde kullanılmaktadır. Atilla çocukluğundan itibaren çok iyi bir eğitimden geçmiştir. Henüz gençlik dönemlerinin başındayken çok iyi kılıç, kırbaç, ok ve yay kullanabiliyordu. At binmede gösterdiği mahirliğiyle tanınmıştır. Babaları Rua'nın 434 yılında vefat etmesiyle Avrupa Hun İmparatorluğu'nun idaresini Atilla'nın kardeşi Bleda ele almış olsa da üstün özellikleri nedeniyle bütün kararları alan daima Atilla olmuştur. Bleda'nın 445 yılında vefat etmesiyle Atilla resmi olarak imparatorluğun tek hükümdarı olmuştur. Avrupa ile yakın ilişkiler kuran Atilla, Roma ve Cermen tarafından yakından tanınan bir şahsiyet olmuştur. Atilla yaşadığı dönemde cesur, ileri görüşlü, tuttuğunu koparan ve isabetli kararlar alan bir lider olarak nam salmış ve bu özellikleriyle Türk ve dünya tarihinde çok önemli bir konuma sahip olmuştur. Nakara isimli bir kızla evlenen Atilla bu evliliğinden bir erkek çocuk sahibi olmuş fakat hanımı doğum sırasında hayatını kaybetmiştir. Atilla'nın tarihteki önemi ve yeri. Batı Roma İmparatorluğu ile Hun dış politikası gereği iyi ilişkiler sürdüren Atilla, Doğu Roma'nın tamamen egemenlik altına alınması sonrasında politikasını değiştirdi. Artık yapmak istediği şey Batı Roma'yı ve sonrasında Sasanileri egemenliği altına almaktı. Atilla Roma'ya neden girmedi? Atilla'nın Batı Roma İmparatorluğu'na sefer düzenlemesi üzerine 3. Valentin, Papa 1. Leo'yu paha biçilmeyen yüklü ganimetlerle birlikte Atilla'ya gönderdi. Papa 1. Leo'nun Roma'yı ve cemaatini bağışlamasını ve seferi durdurmasını rica ederek ganimetleri sunması üzerine Atilla seferi durdurdu. Bazı kaynaklarda o dönem İtalya'da salgın haline gelen veba hastalığının da Atilla'nın seferi durdurma kararında etkili olduğunu belirtmektedir. Böylece Atilla Han Roma'yı haraca bağlayan ve Papa'ya diz çöktüren hükümdar olarak tarihe geçmeyi başarmıştır. Atilla'nın ölümü. Atilla İtalya'dan dönüşünde Burgundların prensesi Ildiko ile tanışarak evlendi. Rivayetlere göre evlendiği gece karısı Ildiko tarafından zehirlenerek öldürüldü. Atilla'nın gömüldüğü yer kesin olarak bilinmemektedir. Cenazesine katılanların ve cenazeyi defneden görevlilerin mezar yerini gizli kalması için öldürüldüğü söylenir. Bazı tarihçiler o dönem Tuna Nehri yatağının kısa bir süre için değiştirildiği ve Atilla'nın hazineleriyle birlikte nehrin altına gömüldüğünü düşünülmektedir. Atilla'ya neden Tanrı'nın kırbacı denilmiştir? Atilla dostları açısından güvenilir ve iyiliksever bir karakter olsa da düşman devletler ve halklar için oldukça acımasız ve sert bir imparatordu. Bu nedenle Hristiyanlar kendilerine kök söktüren Atilla'ya Tanrı'nın kırbacı ismini takmışlardı. Bu ismi tercih etmelerinin nedeni ise Hz. İsa hayattayken Hristiyan olmamaları ve günahlarından dolayı Tanrı'nın kendilerini cezalandırmak için Atilla'yı gönderdiğine inanmalarıdır.
Tanrı'nın Kırbacı Atilla Türk mü? Türkler M.Ö. 4. yüzyılda Kuzeybatı Çin ile Orhun Irmağı arasındaki bölgede yaşarken Çin kayıtlarında Huing Nu adıyla anılmaktadır. Yani Çinlilerin Türkleri Hun olarak adlandırmasının neticesinde bu isim ortaya çıkmıştır. Asya'daki Büyük Hun İmparatorluğu'nun zayıflaması sonucu imparatorluğun hakimiyeti altında yaşayan Türk boyları hayvanlarına yeni otlaklar bulmak amacıyla batıya doğru göç etmeye başladılar. Batıya doğru kayma kavimler göçüne sebep oldu. Türklerin bu göçleri sonucu Avrupa Hun İmparatorluğu kuruldu. Avrupa Hunlarının Moğol olduğu yönünde iddialar olsa da tarihi kayıtların ekseriyetle Türk oldukları konusunda birleştikleri ve hükümdar ailesinde Karatun ve Boncuk gibi birçok Türkçe isim kullanıldığı bir gerçektir.